Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yılın ilk videosuyla sizlerleyim. Bugün sizlere Home Assistant'da otomasyonlar nedir ve nasıl kurulur bunu anlatacağım. Hadi başlayalım. Daha önceki videolarımda da sizlere çokça bahsetmiş olduğum Home Assistant'ın en büyük nimetlerinden biri olan birbiriyle aynı marka olmayan cihazları birbiriyle konuşturarak sizlerle beraber şimdi bir otomasyon gerçekleştireceğiz. İlk olarak otomasyonumuzda alt tarafta Configuration kısmına tıklıyoruz. Home Assistant içerisinde. Burada buraya bir güncelleme geldi. Hani resimler falan değişti. Birazcık daha güzel bir hale aldı. İçeride çok fazla bir değişiklik yok. Automations and Scenes'e tıklıyoruz. Burada direkt Automations barının altında sağ alt tarafta bir Add an Automation kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Burada Start with an Empty Automation. Şimdi burada ben size en çok kullanacağınız, otomasyonunuzu kurarken evinizde en çok işinize yarayacak bazı temel şeyleri anlatacağım. Ancak çok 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 detayına girmek isterseniz. Çünkü bu bir derya deniz. Yani sizin tamamen hayal gücünüze bağlı olduğu için ucu bucağı yok. Bunların detaylarını öğrenmek isterseniz aşağıya bir link bırakıyorum. O link de şurası olacak. Home Assistant'ın kendi sitesinde automation'ların çok daha detayına girdiği, her şeyini çok daha anlattığı, detaylıca anlattığı bir sayfası var. Bu sayfaya gelerek de otomasyonunuzu nasıl kurabileceğinizi, daha fazla nasıl çeşitlendirebileceğinizi öğrenebilirsiniz. Bu tarafa da bir map koymuş. Burada da detaylıca tıklayarak her bir şeyin altında neler var öğrenebilirsiniz. Ben zaten bunların çoğunu şimdi birazdan sizlere önemli olanlarını anlatacağım. Şimdi automation kısmının altında ilk olarak bir ad veriyoruz otomasyonumuza. Ben bu otomasyona YouTube adını veriyorum. Otomasyonunuza bir açıklama ekleyebilirsiniz. Mesela bunun için bir açıklama, nasıl bir otomasyon kuracağım ben bu arada birazdan. Bir hareket sensörüyle bir ışığı çalıştıracağım. Günün belli bir saatlerinde ve ben istediğim zaman bu olmuş olacak. Yani o otomasyon o saatlerde olmuş olacak. Örneğin o yüzden buraya ne yazabilirim? Mesela hareket sensörüyle mutfak ledimi aç şeklinde bir açıklama yazabilirim mesela. Daha sonrasında otomasyonların içinde 3 temel nokta var arkadaşlar. Biri triggers, diğeri conditions, diğeri de actions. Şimdi buradaki conditions'ı her zaman kullanmak zorunda değilsiniz. Yani bir şart demek conditions. İlla bir şartınız yoksa otomasyonun gerçekleşmesi için bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Ancak triggers ve actions'ı kullanmanız gerekiyor. Aksi takdirde otomasyon bir işe yaramayacaktır zaten. İlk olarak triggers. Triggers bir tetikleyici demek. Örneğin bizim durumumuz için, şu anki durumumuz için bizim tetikleyicimiz hareket sensörü olacak. Ben ne zaman ışığın açılmasını istiyorum? Hareket sensörü hareketi algıladığında bu ışık açılsın istiyorum.
O yüzden benim tetikleyicim hareket sensörü olacak. Burada da trigger type denilen kısma tıkladığınız zaman önünüze bir sürü çeşitli seçenekler gelecek. Sizin kullanabileceğiniz en çok kullanacaklarınızdan biri bir device olacaktır. Device'e tıkladığınız zaman burada size bir device, hangi device'ı kullanmak istiyorsun diye size soracak. Örneğin ben buraya sensör yazdığım zaman PIR sensör, hareket sensörü demek. Hareket sensörünü kullanacağım. Hareket sensörü 3 tane seçenek var aşağıda da trigger'da. Hareket sensörü hareket algıladığında, hareket sensörün hareket algılamayı kestiğinde ve hareket sensörünün batarya seviyesi değiştiğinde. Bunlardan herhangi biri gerçekleştiğinde bu otomasyon tetiklenmiş olacak. Device bu. Diğerlerine şöyle hızlıca bakacak olursak, mesela Home Assistant'a tıklarsanız eğer, Home Assistant'ınız açıldığında ve Home Assistant'ınız kapandığında bir gerçekleşecek olan bir trigger'sı bir otomasyonu gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin state durumuna geldiğiniz zaman burası çok daha detaylı ve çok daha güzel bir sayfa aslında state tarafı. Sizin önünüzü biraz daha açan durumlar. Örneğin hareket sensörünün bu otomasyon için kullanımını state'in altında da gerçekleştirebiliriz. Örneğin state entity kısmına geldiğiniz zaman burada sensör yazdığımda bakın artık öncekinde sadece hareket sensörü çıkarken burada bir sürü sensör çıktı. Örneğin benim evimde bir kumanda var. Evimin kontrolü için koymuş olduğum. Bu kumandanın tüm detaylı sensörlerini, cihazın içindeki sensörleri kullanabilir oluyorum. İşte cihazın kulaklık takıldı mı takılmadı mı, şarjda mı değil mi, cihazın Wi-Fi bağlantısı ne, sesi açık mı kapalı mı veya kendi telefonunuz için konuşalım, kendiniz için konuşalım. Telefonunuz Wi-Fi'ye bağlandığı zaman gerçekleşecek olan bir otomasyon kurabilirsiniz. Örneğin telefonunuz Wi-Fi'den bağlantısı koptu. Evinizin Wi-Fi ile bağlantısı koptuğunda gerçekleşecek olan bir otomasyon kurabilirsiniz. Bu da size ne sağlar? Mesela evden ayrılmış demek oluyorsunuz Wi-Fi'niz koptuğunda. İşte ne yapabilirsiniz? Tüm ışıkları söndürüp atıyorum robot süpürgeyi çalıştırabilirsiniz gibi. Bu tarz otomasyonları da state'in altında kurabiliyorsunuz. Aynı zamanda benim şimdi kuracağım otomasyonu da burada kurabiliyorsunuz. Şimdi burada önemli olan bir nokta var. Mesela ben burada hareket sensörü seçtiğim zaman bir önceki device seçeneğinin altında seçtiğimde bana 3 tane şey sunmuştu. Hareket algıladığı zaman, hareket algıladı mı, algılamadığı zaman vesaire gibi. Hatırlarsınız. Burada sizin durumunuzu ben belirtmek zorundayım. Yani siz belirtmek zorundasınız. Bu hareket sensörün durumu şundan şuna değiştiğinde gibi bir şey diyeceksiniz. Örneğin hareket sensörü ben ne istiyorum? Hareket algıladığında istiyorum. Hareket sensörü off durumundayken, yani hareket algılamıyorken on durumuna geçerse, yani hareket algılamaya başlarsa tetikle demek oluyor bu da. Burada da bir zaman var. Bunu da seçebilirsiniz. Mesela hareket sensörüm 2 dakika boyunca hareket algılarsa, işte 10 saniye boyunca hareket algılarsa, hiçbir sayı belirtmezseniz algıladığı anda demek oluyor. Bu tarz seçeneklerinizi de state kısmının altında yapabiliyorsunuz.
Mesela sun, bunu da çok kullanırsınız. İşte güneş doğduğunda, güneş battığında, işte güneş doğmadan 30 dakika önce, işte güneş batarken 15 dakika sonra gibi çeşitli güneşle beraber çalışabilecek otomasyonlar kurabilirsiniz. Örneğin ne olabilir? İşte güneş doğduğunda evinizdeki tüm ışıkları otomatik kapatabilirsiniz mesela. Ya da gün doğumuyla yaklaştığında ya da gün doğumundan bir saat sonra genelde hep uyanıyorsunuz mesela. O saatlere yaklaştığınız zaman mesela yatak odanızın ışığı yavaş yavaş açılabilir gibi. Bu tarz otomasyonlar da kurabilirsiniz güneşi kullanarak. Burada mesela bir de time var. Bunu da kullanırsınız. Bu da spesifik, özel bir zamanda, direkt o saatte, işte akşam 7'de televizyonumu aç. İşte saat sabah 10'da tüm ışıkları kapa gibi. Özel bir zamanda da istediğiniz şekilde bir tetikleyici ekleyebiliyorsunuz. Şimdi bizim kuracağımız otomasyonumuz için tetikleyicimizi ekleyelim. Ben device olarak ekleyeceğim şu anda. Device'ım neydi benim? Sensörümdü. Şöyle yazalım. Bakın, sensör yazdığımda bir tane sensör çıkıyor. O da PIR sensör. PIR sensör hareket algılamaya başladığında bu tetikleyici ile beraber bu otomasyon gerçekleşsin demek oluyor. Şimdi conditions. Benim kuracağım otomasyon için bir şart istiyorum ben. Nedir bu şart? Sadece gün batımından gün doğumuna olan o zaman aralığında bu otomasyon gerçekleşsin. Çünkü neden? Ben yataktan kalktığımda gece uyuyorum mesela, susadım. Yataktan kalktım. Hareket sensörüm beni algıladığında mutfağın ışığını otomatik olarak yakacak. Ben bu tarz istiyorum. Ve hareketi algılamayı kestiğinde sönecek mesela. Bunu kuracağız çünkü. Bunun için de bir zaman aralığı belirtmem gerekiyor. Sadece gün batımından gün doğumuna olan sürede bu otomasyon çalışsın istiyorum ben. O yüzden add a condition, ben bir şart ekliyorum. Bu şartım da burada sun olacak. Güneş benim için bir şart olacak. Ne zaman? Gün doğumu sunrise, gün doğumundan önce, gün batımından sonra çalışsın istiyorum bu otomasyonum. Yani gece vaktinde çalışsın. Bu şartı gerçekleşmediği sürece, yani gündüzleri bu otomasyon çalışmayacak. Sadece ve sadece geceleri çalışacak. Çünkü öncelikle bu şartın gerçekleşmiş olması gerekiyor. Actions. Actions'ta artık ne olacak? Tahmin edersiniz, bir tetikleyicimiz vardı ve bu tetikleyicinin sonunda gerçekleşecek olan bir action'ımız olacak. O da mutfaktaki ledimin yanması demek oluyor. O yüzden burada da gene device olarak kullanacağım ben. Burada da çeşitli seçenekleriniz var. Bunların hepsini detaylıca kullanabilirsiniz. Gene sorunuz varsa aşağıya lütfen belirtin ki ben de elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olabileyim.
Şimdi device olarak ne dedik? Ben mutfaktaki ışığımın yanmasını istiyorum. Local Tuya kullanıyorum ben evimde. Onun da nasıl kurulduğunu şuraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Çok faydalı, çok güzel bir şey. Local Tuya da tavsiye ederim. Local Tuya mutfak LED'imin açılmış olmasını istiyorum. Burada gene bana çeşitli seçenekler sunuyor. İşte turn off, turn on gibi. Ben açılmış olmasını istiyorum. Şimdi başa döndüğüm zaman hızlıca bir geçelim. Ad verdik. Bir tetikleyici ekledik. Bu durumda tetikleyicim benim hareket sensörüm. Hareket sensörüm hareket algıladığında gün gece durumundaysa, yani güneş batmış ise ve gün batımından gün doğumuna olan kısımdaysak benim mutfaktaki ledim açılacak. Mesela şunu ekleyelim şimdi. 1 dakika boyunca açık kalsın gibi. Add action diyelim. Burada action time'a geldiğimiz zaman wait for time to pass, yani delay. 1 dakika bekle. Buna bastım. Burada zaman olarak belirtiyoruz. Ne kadar süre beklesin? 1 dakika. Ne dedik? Hani ben demiştim ya, 1 dakika sonra sönecek ışık. Beni algıladı, ışığı yaktı. 1 dakika bekleyecek. Bir daha ekle. Add an action. Gene device olacak. Ne? Gene local Tuya mutfak ledim olacak. Bu sefer kapatacak. Ne oldu? Hareket algılandı. Gün batımından gün doğumuna olan süre, yani gece süresindeysem eğer mutfağımdaki ışığı yaktı. 1 dakika bekledi, ışığı kapattı. Bu kadar basit. Bunu save dediğim zaman artık bu otomasyon evimde kullanılabilir hal almış oluyor. Gene de aklınıza takılan sorular varsa lütfen aşağıya belirtin. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışayım. Linki de zaten göstermiş olduğum şu linki de gene aşağıya sizlere bırakacağım. Burayı da İngilizce hani varsa eğer mümkün olduğu kadar buradan da okuyarak işlerinizin çoğunluğunu halledebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yılın ilk videosuydu bu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Beğendiyseniz de videoyu lütfen beğen atın ki daha fazla kişiye ulaşabilelim. Daha fazla kişinin işini çözebilelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.